Bu geçen yaptığımız bir aşı. Yaklaşık bunu biraz yüksek yapmıştık 1 metreden. Ama 1 metreden yapmak doğru değil arkadaşlar. Diz hizasından yapmak daha iyi. Çünkü bakın fırtınada şu kısımdan kırıldı. Şu çiftli taraf sonradan çıkan sürgün. Şu ise bakın kırılmayan sürgün. Bayağı kalınlaştı bu. Şöyle bir bakalım. Bu yaklaşık 3 metre gibi sürgün vermişti. Bakın burada uç kısmını kestim. Kalem lazımdı. Kalem aldım. Burada göründüğü gibi 3 metrelik bir sürgün yaptı. Tepelerini vurdum şu anda. Görüldüğü gibi kalem aşı kabuk altıydı bu. Kallus 2 kalemdi. Kallus tamamen kapatmış. Buradan da görebileceğimiz gibi aşı çok güzel tuttu ve kallusu tamamen kapattı. Önemli olan şu kallusun kapanması. Onun için ben çift kalem takıyorum. Bu normalde arkadaşlar kalem biri kesilecek ve tek sürgün olarak büyütülecek. Ama bu arazinin kenarında şöyle bakabilirsek. Ben deneme amaçlı birini Fernor, birini de Chandler yapmıştım. İkisinin de kalmasını istiyorum. Çünkü kenarda bir fidan. İkisi de kalsın, ürünü görelim bir an önce diye. Bunu da bir örnek olarak gösterdim. Bu da kalem aşımız. Şuradan aşı yapmıştık. Şurada çizgi belli az çok. Şu birleşme yeri. Kallus tamamen kapattı. Bunda da şöyle buradan diğer tarafından da almış olayım. Kallus oradan tamamen kapattı. Ve boy 3 metrelere ulaşmıştı. Şöyle elimle göstereyim. Bakın 2.20'lerden tepesine vurduk. Bu Şubat 2019'da yaptığımız kalem aşımız. Şöyle az daha geriden alırsam. Ve boy şu anda 2.20. Kalem aşı göz aşıdan daha iyi gelişiyor arkadaşlar. Göz aşıyı da örnek göstereceğim. Bir yılda geldiği nokta bu arkadaşlar. Güzel bir aşı tuttuğu zaman nasıl boy yapıyor onu göstermek istedim. Diğer göz aşımı da göstereyim. Arada kıyaslama imkanı olsun. Genel olarak bahçenin bu tarafı da güzel. Burada 2 yıllık cevizlerle birlikte diktiğim badem var. Badem de güzel gelişti. Hatta ikinci yılında badem Ferragnes Ferrandüel arkadaşlar badem bu arada. Üzerinde ürün de var. Yani şaşılacak durum gibi. Ama bu bademde ürün çok da göremiyorum ama evet, bunda pek göremiyorum ama diğer bademde vardı ürün.
Bademdeki gelişme de böyle arkadaşlar. Bu da göz aşı arkadaşlar. Burada belli zaten. Bu T göz aşıydı. Burada 1 metrelik sürgün yapmıştı. Biz yaklaşık 25-30 santimden tekrar tepe vurumu yaptık. Tekrar 3 metreye ulaştırmak istedik. Kalem aşı 1 metrede yandan alacak seviyeye gelmişken göz aşı tekrar 3 metreye uzatmak için tepe vurduğumuz seviyede kaldı. Başka bir T aşıya daha gideyim. Bu fidan da başka bir T göz aşı arkadaşlar. Bunda da 40-50 santimden tepe vurduk. Bakın T aşıda böyle kabarma oldu. Dışa doğru kabarma var. Şöyle görülebilirse şu kısım kabardı. Ama zamanla o kapatıp şu kısmı kapatıp tamamen devam eder. Ama gelişimi göstermek istiyorum burada. Gelişim bu seviyede kaldı. En iyi gelişen T aşımızı da gösterelim. Bu fidanda da bu yıl paylaşmıştım arkadaşlar. Bakın kalem aşı. Kalem aşının daha iyi geliştiğini de söylemiştik. Bakın kalem aşı artık kabarmaya başlamış. Nasip olursa tomurcuk patlatıp gelişecek. Bakın kalemde kuruma yok. Şu anda 27 Mart'tayız. Ve kalem yavaş yavaş kabarmış. Diğer kaleme de bakalım. Diğer kalemde de kabarma var. Bu da nasip olur. Patlar büyürse bu yıl yaptığımız aşıları genelde kalem aşı olarak yapmaya çalıştık. Bunu da paylaşacağım arkadaşlar. Daha 27 Nisan'da bizim bölgemizde şey yok. Tomurcuk patlaması yok. Tomurcuklar kabarmış ama patlama yok. Bakın şu fidanda da görülebileceği gibi tomurcuklar yavaş yavaş kabarıyor. Ama şu anda patlama yok. Arkadaşlar yandan geçerken bu aşıya da poşet koymamıştım yere çok yakın diye. Bakın tomurcuk artık kabarmış, patlıyor. Patlama durumuna gelmiş. Az kalmış. Bir hafta içerisinde nasip olursa patlayacak. Bu da kalem aşı arkadaşlar. Bu yarma aşıydı. Bunlar da tuttuktan sonra nasip olursa paylaşacağım. Bakın artık kabarma başlamış. Kalem aşı her zaman daha iyi gelişiyor. Örneklerle göstermeye çalışıyorum. Bir göz aşımız kaldı, onu da göstereyim. Sezonun ilk tutan aşısı arkadaşlar. Bu da kalem yarma şeklinde yapmıştık. Şeftali aşısı. Bakın şu aşılanmamış. Daha aşıya gelmediği için aşılamamıştım. Bu da aşıladım. Bakın burada kalem. Tomurcuk patlatmış. Yapraklar artık 3 santime gelmiş. Sezonun ilk tutan aşımız bu. Şeftali aşısı arkadaşlar. Burada da başka bir tutan şeftali aşımızı görüyoruz. Şu aşı arkadaşlar, şu çöp. Ama bu kırılmış. Niye kırılmışsa üst tarafı. Ama yine tomurcuk patlatmış. Şuradan da patlatmış. Şu zannediyorum.
Şu çöğür arkadaşlar. Bakacağım onun durumuna. Şu anda ellemek istemiyorum. Şu bakın patlamış. Arkadaşlar burada da ilginç olan, bakın çöğür olan ceviz fidanımız tomurcuk patlatmış, artık 2-3 santim boya gelmiş. Gördüğünüz gibi bu yıl bahçede ilk gördüğüm patlayan ceviz fidanı yerli arkadaşlar. Tohumdan çıktı bu tohum. Oguzlar77 tohumundan dikmiştim. Bu tomurcuk patlatmış artık. Şurada da var bir tane. Bu da tomurcuk patlatmış. Şurada göreceğimiz gibi. Şöyle odaklayalım. Heh. Şu gördüğümüz fidan da tomurcuk patlatmış. Bu fidan da arkadaşlar elma aşımız. Bir farklı deneme yapmak istedim. Şeftaliye elma aşısı yaptım. Bakın bu da tomurcuk patlatmak üzere. Bakalım nasip kısmet tutar mı tutmaz mı göreceğiz. Şu da <laughs> arkadaşlar bu daha ilginç. Aşıdan artan kalemi buraya toprağa direkt sokmuştum. Çelikten köklendirmeye çalıştık elmayı. <laughs> Şu anda tomurcuklar patlamış ama tutar mı tutmaz mı zamanla göreceğiz. Bakın tomurcuk patlamış. Burada da şöyle avucumun içinde de tomurcuklar patlamış. Bu arkadaşlar dediğim gibi çelikten köklendirme. Şurada da yine şeftali aşısı var. Bu da tutmuş arkadaşlar. Yani şu anda tuttuğunu ümit ediyoruz Allah'tan. Tomurcuk patlamış. Sonra kurumazsa şu anda tomurcuk patlamış. Bu fidan da arkadaşlar en iyi gelişen T göz aşımız. Şu kısım T göz aşısı. Şuradan şöyle. Bakın dışa doğru kabarma yapıyor T göz aşı. Şuradan ancak kesebildik. Daha aşağıdan kesmek istemedik. Zamanla burayı da alırız. Şu kısmı da alırız. Kalüs kapatsın diye. Bakın bu 1,5 metreden fazla boydaydı. Bunu çok kısa kesmek istemedim. 1.20'lerden falan kestim. Şöyle görüleceği bile. 1.20'lerden de bunu kestik. Aşılar konusunda yani ben hep sonucu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Yaptığım iş ve işlemlerin sonucunu da göstermek istiyorum. Kalem aşı 3 metreye gelirken en iyi gelişen T aşımız 1,5 metrelere ancak geldi. Bahçede arkadaşlar tomurcuk daha patlamadı. Bezelye ekmiştik. Daha önce videolarda paylaşmıştık. Bezelyeler epey oldu. Çiçek açmaya başladı yavaş yavaş. Fırsat bulabilirsem, fırsat bulup bahçeye giremedik. Şu boyunlu gözleri de temizleyip şu 1.70'in altındaki tüm gözleri temizleyip Ağacın enerjisini yukarıya yan dallara vermeye çalışacağım. Onunla ilgili de bir video yapacağım. Bahçeyle ilgili de böyle bir bilgi vermiş olayım. Şu anda bahçenin durumu da bu. Yalnız bu arada ot basmaya başladı gördüğünüz gibi. Otlar çıktı. Bu otlara da bir çare bulmamız gerekiyor. Bahçenin çeşitli yerlerinde otlar var. Yoksa 1 metre 2 metre boy ot oluyor. Çok uğraşmamız gerekiyor temizlemek için. Şu aralarda gördüğünüz gibi geçen yılın otları, onları çekmedim. Sadece fidan diplerindeki otları temizledim. Aradakiler de bu yıl kalsın dedim. Çok yorucu oluyor. O yüzden ellemedim. Arkadaşlar aşılarla ilgili vereceğim bilgiler bu kadar. Kalem aşı her zaman hızlı, hızlı gelişiyor, güzel gelişiyor. Bu sezonda da inşallah göstereceğiz gelişimi. Herkese hayırlı sezonlar diliyorum. Allah bol bereketli rızıklar nasip eylesin. Herkesin bahçesi güzel gelişim elde etsin. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.